Gençler, bugün saatte çok güzel bir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün saatte yepyeni bir mücadele daha geldi arkadaşlar. Evet, mücadelemize bakacak olursak arkadaşlar, Mecha takımı mücadelesi arkadaşlar. Evet, mücadelemizin aşamalarını görüyorsunuz, ödüllerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. 4 aşamadan oluşuyor arkadaşlar ve mücadele ödülümüzde simge var arkadaşlar, yani oyuncu simgesi var. Çok güzel arkadaşlar. Yani bayağı güzel olacak. 4 tane yenilgimiz var ve arkadaşlar 4 gün 18 saat sürecek bir mücadele. Evet arkadaşlar kanalımız şu anlık 254 abone arkadaşlar. 260 abone, sadece ama sadece 6 abone kaldı. Olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen olursanız bayağı iyi olur yani. Like olarak da arkadaşlar sizlerden şöyle bir 9 like bekliyorum. 9 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman hiç uzatmadan videomuza geçiş yapalım. Let's go. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi bir gameplay ile başlayacağız derken bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere birazcık da Allah öldü. Birazcık arkadaşlar hızlanmış oyun, yani birazcık böyle güzel şeyler var derken ilk golümüzü hızlı bir şekilde atıyoruz arkadaşlar. Siz video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Onları yaparsınız zaten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şunların hepsini bir alalım. Allah dur, Dynamike. Tamam. Allah dur. Allah üstüne atladık. Neyse. Hemen oyunu bitirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Tamam, bir gol attık zaten. O biraz güzel oldu. Ya kaybettik. Bir gol atmıştık oysa ki ama kaybettik arkadaşlar. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik ve yine kaybettim dediğim gibi. Arkadaşlar birinci aşamayı komple aldım. İkinci aşamayı da sadece bir zaferini alabildim arkadaşlar. Diğerlerinin hiçbirini alamadım maalesef arkadaşlar. Şöyle güzel bir şey var arkadaşlar. Bir taş vererek iki hak alabiliyorsunuz. Yani bir taş bence iyi bir seçenek ama tabii öncü simgesi güzelse istiyorsanız alabilirsiniz bir taş vererek. Neyse, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 6 abone sonra arkadaşlar 260 aboneyiz. 9 like da gelirse çok sevinirim. Bay bay.